Hünkârım,
Hoş geldin sultan. Öyle durma. Şöyle otur. Nasıl oldun? Miden ağrıyor mu hala?
geçti. İyiyim.
Hala. Peki şimdi söyle. Beni neden görmek istedin?
Canımın sultanı. Benim binlerce bahanem var sizi görmek için. Özledim. Merak ettim.
Diyeceğin bir şey yok yani.
Var aslında. Resim yaptırmaktan vazgeçtim.
Ben senin çok istediğini sanıyordum. Neden vazgeçtin?
Validemiz pek hoşlanmadı resim meselesinden. Hakkımda kötü düşünmesini istemem. Kızmasın bana.
Ben istiyorum o resmin yapılmasını. Sen düşünme bunları. Şimdi git hazırlan. Miskim, amberim, varım, sevgilim, parlak ayım. Yakinim, mahremim, varım, güzeller içinde sultanım.
Hünkârım, Hürrem Sultan geldiler.
Gelsin.
Vakitsiz geldiysem bağışlayın hünkârım. Hemen dönerim.
Gel yanıma Hürrem'im. Tam vaktidir.
Şiir mi yazıyorsun yoksa? Benim için mi?
Hayatım, hasılım, ömrüm, şarab-ı kevserim, baharım, sevincim, günüm, ey gülen gülüm.
Demek. Beğendin demek. Lakin henüz bitmedi.
Ne zaman bitecek?
Sana duyduğum derin muhabbet devam ettikçe yazacağım.
O zaman hiç bitmeyecek. Terasa çıkalım mı? Bu teras ne güzel. İnsanın içi açılıyor. Huzur doluyor.
Daha sık gel öyleyse.
Ben çocuklarımız için söylüyorum. Mehmet, Selim, Mihrimah. Artık sığmıyoruz. Dairemiz yetmiyor bize.
Haklısın. Üç çocuk, hizmetkarlar. Zorlanıyorsunuzdur.
Hmm.
Daha geniş bir daireye geçmenin zamanı geldi, geçiyor bile.
Başka bir daire geçebilir miyiz?
Elbette. Lakin önce yeni bir daire bulalım.
Aklımda bir yer var ama doğru olur mu bilmiyorum.
Neresi? Söyle. Hatice'min dairesi mi?
Hatice Sultan kendi sarayına gitti. Hem teras var, çocuklarımız rahat eder, hava alır.